Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan MasterChef Türkiye hakkındaki düşüncelerimi paylaşacağım. Son üç oyunu konuşacağım. Sadece kaptanlığı anlattığım bir videoyu paylaşmışım. Ee, ilk oyundan dünkü oyuna kadar olan bütün düşüncelerimi anlatmaya başlıyorum. İlk oyunda künefe yaptılar. İkinci oyunda ee, kebap yaptılar. Dünkü oyunda da döner yaptılar. Şimdi ee, ne diyeyim? Ben kendi e, seyretmeye başladığım ilk seneden itibaren, yani iki bin yirmi birden bir de geçen seneden örnekler verirsem bu kadar arka arkaya Türk yemeği hiç görmemiştim. Yani en azından bir tanesi e, dünya mutfağı olabilirdi. Mesela dünkü bir dünya mutfağı olabilirdi. Ya da ikinci oyun dünya mutfağı olabilirdi. İki tane arka arkaya düello, bilmiyorum yani çok sıkıcı oluyor öyle. Ben daha böyle takım oyunlarını daha çok seviyorum. Yani birey, bireyselden ziyade takım oyunları daha çok hoşuma gidiyor benim. Ee, ondan sonra zaten şöyle bir durum var. Ee, künefe de olsa, kebap da olsa, döner de olsa mavi takım alacaktı yani. Zübeyde abla orada, Nigar abla orada, Akın orada. Daha ne? Yani böyle daha ee, nasıl anlatayım? Yöresel lezzetleri e, kim daha iyi yapabilir? Bu üçlü. Yani kırmızı takımda Şirin var, Ayşe var, Eda var. Ee, hani onlar yapabilir belki ama yine kırmızı takımın bir hezimet aldığını görüyoruz. Ee, yani ben şöyle hatırlıyorum. Kırmızı tak-, kırmızı takım daha önce, yani ki senelerde, geçen sene ve iki bin yirmi birde de yenmişliği var ama ben hiç üç sıfır görmedim. iki bir oldu hep. Ama artık herhalde Zübeyde ablanın, e, takımı düzgün kurması, iyi koordine etmesi, ondan sonra, e, eşleştirmeleri düzgün yapması, e, bunlardan kaynaklı herhalde Zübeyde abla. İlk defa ben, e, dokuz sıfır yapan bir kaptan görüyorum. Yani, e, hem mavi takımda iki kaptanlık alacaksın, hem birisi senin kırmızı takım kaptanlığını seçecek ve sen üçünde de üç sıfır kazanacaksın. İlginç bir durum. Ee, bilmiyorum. Tuhaf geldi bana. Ne olsun yani, kısmet buymuş. Ee, asıl, e, elemeden sonra, yani pazartesi günkü kaptanlık yarışında kimin kaptan olacağı açıkça önemli. Yani bugün, e, ödül oyununu kim kazanır bilmiyorum. Yine, e, hem mavi takımda hem kırmızı takımda ufak tefek atışmalar ve tabii ki, e, belki de sıkıntılar çıkacak. Akşam göreceğiz tabii ki. E, bence dün akşam şöyle bir, e, seyrederken Semih'in Onur'a karşı yaptığı şaka E, hoş değil. Yani ben kendi açımdan baktığımda ben de şakalardan hoşlanmam ama işte ben e, seni gönderirim. Ben işte canım ister seni atarım. Canım isterse seni potaya atarım. Atamazsın. Senin e, canının istemesi için öncelikle senin e, ikinizin aynı takımda olması lazım. Bir. İkincisi senin dokunulmazlık alman gerekiyor. İki. Ve üçüncüsü dokunulmazlık alabilmen için de artık yemeğini ya da yaptığın artık o e, şey neyse onu ocağın üzerine unutmaman gerekiyor. E, ben sana bunu pazartesi günü şöyle bir açıklama yapmıştım. E, kaptanlık oyunundaki videomu da izlerseniz görürsünüz. Hırs iyi bir şey değil. Gördün, hırslandın, kazanacağım, kazanmak istiyorum, bu haftayı kazanmak istiyorum dedin. Ne oldu? Kaybettin. Çünkü takımvari konuşmuyorsun. Diyeceksin ki arkadaşlar kazanmak istiyorum ama hep beraber kazanacağız. Ben size inanıyorum, ben size güveniyorum. Kaptan olduğun zaman telkin vermen gerekiyor. Ben liderim, mutfak, mutfağımdaki herkes beni dinleyecek değil. Ben mutfakta bir aşçıyım, şefim, siz benim elemanlarımsınız, beraber biz bu işin altından kalkarız demen gerekiyordu bence. Yani Zübeyde abla ilah değil ki yani kazansın. Senin de birazcık takımını yönetmen gerekiyor. Yani e, bence kaptan olan, kırmızı takım kaptan olan kişi, Zübeyde ablayı burada dışarı bırakıyorum. İyi seçim yapmalı. İyi seçim yaparken seçtiği kişilerin hangi yörede, hangi e, ülkede veya işte hangi mutfakta daha iyi olduğunu görmeli bence. Biraz bu şekilde düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Mavi takım kaptanı ilk seçme hakkına sahip olduğu için işte ne bileyim Onur'u alır, Kerem'i alır, Eda'yı alır, Alper'i alır. Atıyorum şu an Beyza'yı alır. Yani biraz daha nasıl dersiniz kurnazlık yapmanız lazım. Yani e, Eda birinci gitti diye Eda'yı aldın, ne oldu? Bak iki haftadır Eda'da bir performans düşüklüğü var. Şimdi de potaya düştü. Yazık, kurban olurum kendisine, kıyamam. Yani ne diyeyim daha? Biraz daha kaptanlık alan kişilerin mantık çerçevesi içerisinde önceki haftalarda neler yaptığını görmeleri gerektiğini düşünüyorum. Ben Onur'u alıyorsam Onur'un geçen tabaklarına bakarım. Eda'yı alıyorsam onun tabaklarına bakarım. Yani illa performans tablosunda yükseklerde olanlar değil, tabağı iyi mi geçmiş mi ona bakarım. Şu an ben de belki çatışıyor olabilirim kendimle ama yani ben kendi takım kursam Onur'u alırım. Eda'yı alırım. Kerem'i alırım. İlk başta bu üçlü. Zübeyde ablayı alırım. Nigar ablayı alırım. Bakın altı ettik. dokuz kişiyiz. üç kişi daha. Beyza'yı alırım.
Ezgi'yi alırım. Bir kişi daha var. O da kim olur? Çok büyük ihtimalle e, Hakan olur. Çünkü dün yaptığı İskender birebir aynıydı. Yani birebir Bursa İskender'in aynısıydı. Yani o seçilmese cingar çıkartırdım, o ayrı mesele. Veya Alper'i alırdım. O da balıkta iyi. Ben öyle gördüm. Benim şahsi düşüncelerim bunlar. Yani Zübeyde abla alıyor, o yüceltiliyor falan değil. Zübeyde abla ka- takımını kurarken mantıkla düşünüyor. Ve ee, performans sırasına göre değil, tabaklarını iyi yapıp yapmadığına göre bakıyor buna. İşte mesela en başta Onur'u alması gibi ya da geçen hafta değil ondan önceki hafta ilk takım kaptanlığında Eda'yı almış olması gibi. Öyle bakın. Yani e, onu almadı, onu aldı, işte takımı mahvetti diye düşünürseniz bu olmaz. Her her e, yarışmacının parladığı anlar olur. Mesela Muratçı'nın parladığı şu anda söndüğü gibi. Sönmüş olduğu gibi. Adamcağızın türlü türlü yemekleri geçmiyor. Nevzat desem bir yemeği geçti. Yani biraz öyle bakacaksınız bu işe. Çok konuştum ama düşüncelerimi paylaşmam gerekiyordu. Ee, umarım benimle aynı fikirdesinizdir. Olmazsanız da saygı duyarım. Bugün ödül oyunu var. Ee, yarın değilse de cumartesi. Bugün cuma. Yarın değilse de pazar günü eleme öncesinde o ödül oyununu paylaşırım. Pazartesi direkt elemeyi anlatırım zaten ama benim düşüncelerim bunlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.